buna bakalım. Hop. Oldu mu? Hmm. Peki ya bu? Tamam bu nasıl? Bak böyle yapabiliyorum. Ay. Bak bu sonuncusu. Nasıl oldu? Hmm. Yaşasın. Hop lan bak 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 Ay Hı -hı. Ee. Ay aşığım lan Aa. Hayır Hayır Jack Jack konuş benimle Jack Yıllardır çektirdin bir al. Gel bakalım sen bunu zaten hak etmiştin. Ha. Ver bakalım bu kalbe artık ihtiyacın yok. Jack yettim. Yettim Jack. Al lan. hey Jack. Çok şükür ya. Çak.